Bu dünya hayatında yaşarken merhum Osman Alkan Beyefendi nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Komşuluk, akrabalık, ahiret hayatına taalluk edebilecek her ne haklarınız vaki olduysa bu haklarınızı Osman Alkan Beyefendi'ye helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Allah Teala helalliğinizi, şahitliğinizi dergahında inşallah kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Pırlantam, pırlantamdı benim. Pırlantamı kaybettim. Meleğimi kaybettim. Dünyada en büyük koruyucumu kaybettim. En büyük bana sevgisini veren. Benim için hayat boyu yanımda olan bir rüya. Evlatları var 3 tane. Kerem, Melis, canım benim.
Banu Hanım, en son ne zaman görüşmüştünüz kardeşinizle?
2 gün önce ablacığım gel, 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 gel. Oh, dedim ki söz veriyorum geliyorum dedim. Altınoluk'un da dedim hem özledim hem Altınoluk'ta dedim bir sürü işlerimiz var evle ilgili, dekorasyonla ilgili. Geldim ama böyle geldim. Ya. Hiç beklemediğimiz gencecik bir insan. Çok erken oldu. Hiç yakışmadı bu ölüm. Hiç yakışmadı ona. Müzik adamı ve en üzüldüğüm o muhteşem zekası. Of, o beş lisanı hepsi bitti, durdu.
حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا.
Bunu hediye etti Banu abla.
Öyle mi? Aynen.
Bunu hediye etti işte bana.
Kalem yazıyor mu? Kalem var mı?
هم المفلحون.
Sadakallah. Evvelen bizzat fahri kainat iki cihan güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pak temiz ruhlarını hediye eyledik. İkram eyle Allah'ım.
Benim kızı.
Vivian kızı. Osman Bey'in kızı.
Banu'yu da biliyorsun.
Banu.
Ya, ya, yani o yalnız bizim değil de senin de. Abi. Ya ona ablacığım gazeteci olarak bakma derdi. Ben sana garanti veriyorum derdi. Yok dedim, bakmıyorum ya, sen seviyorsan ben mutlu olurum.
Fatiha.
Amin.
Değerli kardeşlerim, buraya geldiğinizden dolayı haklarınızı helal edin.
Allah razı olsun.